Efendim, herkes haddini bilmeli. Herkes sınırında durmalı. Efendi Hazretlerimize, cemaatimize kimse zarar vermeye kalkışmamalı. Bölücülük yaygaraları yapılmamalı. Birlik bozulmamalı. He? Ekümenik projesine hizmet edilmemeli. Fatih'ten, bu bölgelerden cemaatimiz asla çıkmamalı. Malları, mülkleri olanlar asla satmamalı. Satmamalı. Bak şurada patrikhane. Şuradan gittin mi 1,5 kilometre şuradan. Onların bütün hesapları Sur içini Vatikan gibi ekümenik yapmaktır. Allah fırsat vermesin. Vatikan'ını da patrikhanesini de Allah Teala kurdukları tuzaklara düşürsün. Amin. Bakın dünya bankaları Balat'taki Rum evlerinin tamir ve ıslah projelerine 20 milyon 30 milyon dolar ayırmıştılar seneler evvel ben duyduğumda. Şimdi kim bilir nereler daha neler ayarlanıyor. Bizim İsmet babamız burada. Ahmet Hilmi Efendimiz burada. Hüseyin Kutsi Şerif Kutsi Efendimiz burada. Fatihlerimiz, Yavuzlarımız burada. Şeyhlerimiz burada. Ali Haydar Efendimiz burada. Biz nereye hareket edeceğiz buradan? Onun için birlik bozulursa, cemaat 3'e 5'e bölünme hesapları yapılırsa, Oda TV'nin ağzı sulanırsa, kılıçlar çekildi, şura ayrıldı, bura bölündü, bura şu oldu, bura bu oldu. Bu nereye yarıyor? Ekümenik projesine hizmet eder. Çünkü bu işin arkasında proje nedir? Dinler arası diyalogtur. Ben sizi uyardığım zaman uyanmadınız. Başınıza bela gelmeden anlamazsınız. Siz de ben de. Dinler arası diyaloğun yarın bir gün getireceği nokta zaten Patrikhanenin ekümenik olmasıdır, Vatikan gibi olmasıdır. Bu tehlikeler arka planda büyük boyutta devam etti. İçimize ajanlar sokarlar. Değil mi? Cemaatin içi ajanlar olur. En yakına gelebilir. Efendimiz derdi, benim yanımda hiç boş bırakmazlar derdi. Hiç beni boş bırakmazlar. Seni de bırakmazlar dedi bana bir kere. Boş bırakmazlar. O gelir, o gider, o gelir, o gider. Tabi Efendi Hazretlerimizin bu 60-70 senelik süreci, benim de 40 senelik diyelim en azından bir serüvenimizdir. Burada Efendi Hazretlerimiz düşmedi, kalkmadı, elhamdülillah sebat üzere durdu. Bu fakir düştük kalktık, düşmez kalkmaz bir Allah ama yine gelinen noktada ölünceye kadar ehl-i sünnet hizmetinde Allah beni hadim eylesin. Sizden de ayırmasın. Efendi Hazretlerimden de ayırmasın. Ayırmak isteyenlere de fırsat vermesin. Amin. Planlar çok, projeler çok. Proje çok. Devamlı arkadakiler durmaz, arkada plancılar var. Masa başında oturmuşlar, plan yapıyor. O tutmadı, bunu verelim. Bu almadı, bunu verelim. Bu uymadı, bunu alalım. Bunlar böyle.
Cemaati, işte Hızır Efendi niye şehit edildi? Bayram Efendi niye şehit edildi? Niye bunlar yollarda, evlerde değil de camilerin içinde, mihrapta şehit edildi? Bu mesajlar bu cemaata verildi. Bu bedeli ödeyen başka bir cemaat yoktur. Ancak Efendi Hazretleri cemaati vardır. Bu kadar tarikat var ama bedel ödeyen mühim meseledir. Bedel ödeyen bu cemaattır.